Evet, 1991 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümünden mezun oldum. Hem yüksek lisans eğitimimi hem doktora eğitimimi Mimarlık Anabilim Dalı Rölöve ve Restorasyon bölümünde tamamladım. 1991'den 2012 yılına kadar mimarlıkta aktif alanlarda pek çok proje ve uygulama gerçekleştirdim. 2012'den beri de akademik alanda çalışmalarıma devam ediyorum. Avrupa Birliği Euromed programı çerçevesinde kısa adı MEDPEC Archimedes olan Kentsel Dönüşüm Sürdürülebilir Akdeniz Ekonomik İşbirliği projesi çerçevesinde İstanbul Fatih ilçesi içerisinde bulunan Hanlar bölgesinde yer alan Büyük Valide Han ve çevresini de içine aldığımız bir pilot proje gerçekleştirdik. Burada yürütücülük üstlendim. Bu alanın kentsel tasarım projeleri ve fizibiliteleri yapıldı. Diğer bir Avrupa Birliği projemde kısa adı Learning olan Hayat Boyu Öğrenme Programı'nda tarihi merkezlerde girişimcilik, yaratıcılık ve iş inkübatörlüğü olan proje çerçevesinde gene yürütücülük üstlendim. Bir başka çalışmam TİKA, Başbakanlığımıza bağlı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı'nın görevlendirilmesiyle Sudan'da görev aldım. Hartum'a yakın Suakin Adası'nda, Kızıldeniz'e yakın olan bir adada Osmanlı döneminden kalan birçok yapı var. Buradaki gümrük binası ve 2 adet caminin rölöve restitüsyon ve restorasyon projelerini yürüttüm. Bunların keşif metraj, teknik şartname dosyalarının hazırlanmasında müelliflik gerçekleştirdim. Bir başka diğer çalışmam İstanbul, Edirne, Trabzon, Mardin, Gümüşhane, Aydın ve son olarak da Muğla'da bulunan yenileme alanları ve sit alanlarının içerisinde yer alan hem tek yapı ölçeğindeki eserlerin hem de kentsel dokuyu içeren sokak ve meydanları içeren kentsel tasarım projeleri yaptım. Bu tek yapı ölçeğindeki projeleri ilgili koruma kurullarında onaylanmış pek çok müelliflik projelerim var. Bu yapmış olduğum çalışmalarla ilgili 40'ın üzerinde yayınlanmış İngilizce ve Türkçe makalem var. 4 adet Amerika'da basılmış kitap bölümüm var. Deneyimlerimi öğrenci arkadaşlarımla ve akademik hayatla paylaşmak için de son 2 yıldır öğrencilerimizle Datça'ya gidiyoruz. 2017 Gökova depreminde Datça Yarımadası büyük hasar aldı. Buradaki köylerden bir tanesinde Reşadiye'de çalışıyoruz ve yaklaşık 36 tane binanın Yine tek yapı ölçeğinde rölöve restitüsyon projelerini hazırlayıp ilgili kurula takdim ettik. Belediye ile beraber tabii. Bu bizim belediyelerle yapmış olduğumuz işbirliklerimizden bir tanesi. Buna benzer çalışmalarımız Kıbrıs bölgesinde, Kıbrıs'ta da birçok bölgede gene devam ediyor. Öğrencilerimizle birlikte yapıyoruz ve yapmış olduğumuz bu çalışmaları hem kamuda hem özel sektörde, ilgili belediyelerde ve sanayinin hizmetine sunmak istiyoruz. Evet, uzmanlık alanlarımdan bir tanesi 3 boyutlu lazer tarama teknolojisi ile belgeleme çalışmaları yapmak, rölöve ve restitüsyon çalışmalarını gerçekleştirmek. Bütün bu deneyimlerimi öğrenci arkadaşlarımızla birlikte aslında sektörün hizmetine sunmak istiyoruz. Tabii sektör derken aslında kastettiğimiz kamu ve ilgili belediyeler, Vakıflar Genel Müdürlüğü ve ona bağlı olan diğer alt müdürlüklerin hemen hemen hepsine belgeleme alanında hizmetler sunabiliriz Medipol Üniversitesi Mimarlık Fakültesi olarak. Mart 2019 yılından itibaren Fatih ilçesi içerisinde Süleymaniye bölgesinde 4 tane ahşap yapının cephe restorasyonu kapsamında malzeme seçimi ve doğru montaj elemanlarının yürütülmesi konusunda danışmanlık yapıyorum. Tüm bu danışmanlık sürecini benimle beraber TTO ofisindeki arkadaşlarım gerçekleştirdi. Karşımdaki firma ile görüşmeler, sözleşmenin hazırlanması, maddelerin belirlenmesi, sürecin takibi, hatta akılcı fikirler ortaya atma gibi pek çok katkılarını gördüm TTO ofisindeki arkadaşlarımın. Ve onları giderek her alanda geliştiklerini görmek beni çok onurlandırıyor ve gururlandırıyor. Ben pek çok defalar hem TÜBİTAK hem İSKA üzerinden TTO ofisindeki arkadaşlarımla birlikte proje yazacağımıza ve çok yakın zamanda bizlerden yeni projeler duyacağınızı düşünüyorum.